Bu bayrakların dili lisanı var. Dili lisanı var. Dış güçler biz dünyayı ele geçirebiliriz ama bu ülkeyi ele geçiremeyiz. Bu ülkeyi olağan dışı bir güç koruyor. Ne yazık ki bu olağan dışı gücün temelini inançlı vatansever kişiler oluşturuyor. Diyerekten tarikat ve cemaat aracılığıyla yamyam gibi avına çıktılar. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu da bu yüzden şehit edildi ve bu hakikati bilen bütün inançlı vatansever kardeşlerim girdaplara çekilip çekilip insanlık dışı bir vahşetle katledildi. O esnada arş-ı âlâ titriyordu. Bakın bu onu gösteriyor. İki tarafta zeytin dalı barışın simgesi. Yani bin dokuz yüz doksan üçte bitmesi gereken bir savaş vardı bu ülkede. Bu savaş bitince Cenab-ı Allah'ın emriyle bir güneş doğacaktı. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi, dünya yönetimi de bu ülkenin elinde olacaktı. O koca koca çınar ağaçlarımız toprağın altında değil, gölgesinde, emin insanların gölgesinde bütün Türk milletinin namusu, şerefi, malı, mülkü, vatanı emin ellerde olacaktı. Bu onu anlatıyor. Bakın. Onlar katledildikçe kainat kızıl kana bulanıyordu. Bu tasarımı da ben yaptım. İkinci defa anlatıyorum. Vatan sevgisi ateş. Sevgisi ise Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. O rahmetle aydınlık, yolunuzu görürsünüz. Ve gördüğünüz emin yoldaysa Cenab-ı Allah'ın emriyle inançlı, inansız, kardeşçe yaşanan bir ülke olur. Bakın. Cenab-ı Allah insanoğlunu nur ilahisiyle yaratmıştır. Ama gönlü boştur. Cenab-ı Allah kainatın sırlarını yeryüzüne yazabilecek ne bir kalem ne bir defter bulamazsınız. Yani Cenab-ı Allah'ın sırlarını yazacak. Ama mümin kulunun kalbindedir. Kur'an, sünnet, hadisler doğrusunda devlet, millet, adalet. Diğer ismi üç hilal, İslam ordularının simgesi. Bu dünya genelinde bitmesi gereken bir savaş vardı ve istemediler. Mal, mülk, makam, mevki, zevk-i sefa uğruna bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Bunların dili lisanı var. Bunlarla konuşuyor, bunlarla dertleşiyoruz.
Ne yazık ki yarın ne bu tasarımları yapmama izin veriyorlar ne de bırakabiliyoruz. Tek başıma bu tasarımları bitirmeye çalıştığım zaman bunların dilini, lisanını kafir ve münafıklar, din düşmanları, vatan hainleri biliyor. Uyuttukları bu vatanın evlatları uyan, uyanacak ve bir dirilişe geçip bütünleşecekler diye korkuyorlar. Alanya'daki yeri o yüzden dağıttılar ve burada da o yüzden nefes aldırmıyorlar. İnşallah Cenab-ı Allah'ın emriyle vatanseverler ayıkır, haberdar olur. Tekrar yeniden bütünleşiriz. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkarız. Aksi takdirde buradan öteye çok korkunç felaketler var. Çünkü bilerek şehitlerimizin anısına firmamızı bilerek dağıttılar. Cenab-ı Allah şehitlerin hürmetine bir damla rahmeti verir. İnançlı, inansız kişilerin rızkını Cenab-ı Allah şehitlerimizin hürmetine verir. Yani buğdaya başa şehitlerimizin hürmetine verir. Ve bilerek bu edepsizlik bu ülkede yapıldığı için Cenab-ı Allah bu ülkeyi darmadağın edecek. Şayet vatansever kişiler devreye girip bu yüz binlerce şehidimizin ahını almazlarsa.